By-kuş Show devam ediyor.
Sıcak, samimi, saygılı. Herkesin sevdiği en güzel bölümlerimizden bir tanesi. Sizlerin olduğu, beraber güldüğümüz, beraber hüzünlendiğimiz, hayatı paylaştığımız sımsıcak muhabbetler, neşeli dakikalar şimdi By-kuş Show'da.
Onu çok seviyoruz. Çok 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 çok.
Ailemizin yaramaz çocuğu Fenomen Baykuş'a teşekkür ederim.
Manyak mısın oğlum sen ya?
Ben
Niye can vereceksin yani? Bu adam için değer mi ya? <laughs> Der, der
By-kuş sen bizim kalbimizdesin. Seni çok seviyoruz.
O zaten bizden biri.
Abi biraz romantik ol abi.
Aha bu nane senin olsun gülüm. Benimle evlenir misin?
Ya sus diyorsun.
Aynen öyle.
Adı ne yengenin?
Hediye.
Ha, sana öyle bir hediye vermişler ki baba. Çorap giyiyor musun? Ayakkabın da çorabın da çok kötü kokuyor abi.
Var tatlı yerlere var.
Tatlı yerlere bak. Seni gibi seni. Sen benim için günahlarını, günahlarımı almaz mısın benim?
Almam.
Beyin de çok şekerdir diyoruz.
Yok ee... benim şeker değil, çok suratsız de.
Merhabalar.
Merhabalar. Sizi seyrediyoruz. Çok güzel program yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
A T V'de benim beyim Pakistanlı, ben Türk.
Pakistan. Nereden buldun amcayı?
Burada Frankfurt'ta buldum.
Frankfurt'ta, Pakistan.
Hı hı. otuz beş senelik evliyiz.
otuz beş sene.
Evet.
Memleket nere?
Eskişehir.
Eskişehir'den filan bulsaydın filan.
Bulamadım Eskişehir.
Bulamadım.
Bulamadım.
Aradın aradın Eskişehir'de.
Eskişehir'de aradım.
Bulamadın.
Aradım, bulamadım.
Pakistanlı.
Ama burada buldum.
Burada buldun.
Frankfurt'ta buldum.
Peki nasıl, memnun musun ya?
O aşçı çok güzel yemekler yapar.
Aşçı. Türkçe esin kuru fasulye pilav.
Evet, evet.
Was evet, was evet. Muss, muss Türkische Essen.
Ja, Türkisch Essen sehr gut.
Sehr gut.
Sehr gut.
Adana.
Adana, jawohl, jawohl.
Jawohl, jawohl man, yes. Anlaşabiliyor musunuz ya o Pakistanlı sen?
otuz beş sene sürer mi anlaşmasak?
otuz beş sene mi?
otuz beş sene.
Warum Türkisch Frau?
Ja, gut.
Gut. Warum?
Pakistan.
Warum ne Pakistan'ı Frau?
Pakistan, Pakistan Türkisch sowieso kardeş.
Kardeş. vay, vay, Vay vay kardeşim benim, vay vay vay.
Ja, gut kardeş.
Sevgili izleyenlerimiz, Pakistan ve Türkler kardeş.
Kardeş.
Tabii canım yani. Tabii kardeş olacaksın. Gittin kızımızı almışsın otuz beş sene önce.
Es, eski kardeş. Eski kardeş.
Eski kardeş.
Ya çok eski kardeş.
Okey, bizler çok teşekkür ediyoruz o zaman. Hani el, elinizden öpüyoruz. Ver abicim. Ee, wie heißt du?
Arif.
Arif.
Muhammed Arif.
Muhammed Arif.
Arif.
Ellerinden de öpüyoruz. Onlar otuz beş senelik evliler ve mutlular.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abicim?
Eyvallah, iyilik, sağlık.
İyi misin? Vay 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 vay. Kurban olurum ben sana. Abicim benim. İyi misin?
Siz nasılsınız?
Memleket nere?
Yiğidin harman olduğu yer.
Yozgat'tan mı?
Aynen.
Vay vay. Bir Yozgat türküsü gider.
Şefaat de hem de bir de yok, burada olmaz şimdi söyleyemem.
Nerede olur abi? Evine mi gidelim?
Stüdyoya gitsek daha iyi olur. Hem de bağlama çalarım size.
Stüdyoya sana albüm mü çıkaralım abi burada?
Bağlama çalarım hem de.
Bağlamayı bırak abi. Sen beni kendine bağla. Burada söyle. Evine mi gideceğiz de dinleyeceğiz seni? Stüdyoya mı gideceğiz? Şurada canlı canlı bir Yozgat sürmelisini hemen dinleyelim.
Sorgunu sel almış solu duman. Yozgat'ı sel almış solu duman. Sıtkınan seviyorum vallahi inan aman. Aman ben yarelendim aman.
Şimdi Yozgat'ta olmak vardı. Çamlığa çıkmak vardı.
Kuzu kızartmak vardı.
Vay, kuzu mu kızartmak? Abi ne yaptın ya?
Oo.
Bizim kameramanın da adı Kuzu da yani. <laughs> Kuzuyu nereden çıkartmış şimdi? <laughs> Kuzucuğum seni kızartmak istiyorum, böyle çıtır çıtır kuzuyu yemek istiyorum ama yağları da var zaten.
Yağları da var bayağı değil mi? Cısır cısır şöyle güzel olur aslında.
Bu yağlı abi var ya, iyi, iyi beslenmiş ha bizim kuzu.
<laughs> Kuzu ayıpsın. Oo.
Vay abi şu yağlara bak ya. <laughs> Hadi abi uçak biletim benden, eşyalarını bile bırak burada.
Hiçbir zaman
Git memleketine, git Yozgat'ına, sürmeli türkünü oralarda söyle. Kuzularını orada çevir, çamlığına çık oralarda, ananın babanın yanında ol. Bırak buraları, al paranı da, uçak bilet paranı da ben veriyorum şimdi. Git abi, git, git buralardan.
Gitme dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim.
<laughs> Dur ne olursun. Gidiyor mu gitmiyor mu abi, karar versen de ya.
Ben gideceğim, sen de gel.
Ee, sen git abi. <laughs> Güldüğümüz, doyduğumuz, yaşadığımız yer bizim memleketimiz ama Türkiye'miz bir başka diyoruz sevgili izleyenlerimiz. Siz neredeyseniz biz orada olmaya devam edeceğiz diyoruz.
Bir yuva dedik içine aşk ektik.
Dökülüp istedik, kavgadan vakit yok.
Sevgili izleyenlerimiz, bu kadar kalabalığın arasında kulağıma bir ses geliyor. Kulağıma bir şarkı geliyor Almanya sokaklarında. Evet sevgili izleyenlerimiz, Almanya sokaklarındayız.
Gönül sarayımı yıkıp bittiler.
Aman Allah'ım. Canım dediklerim canımı aldı.
Bu mutsuz yaşantın onlardan kaldılar. Beni sevdiğime pişman ettiler.
Canım dediklerim canımı aldılar. Umutsuz dünyamı
Ben dertli değildim, yaşarken oldum. Bu kötü kaderi sonradan buldum. Aldana aldana yaşarken oldum. Beni dolduğuma pişman ettiler.
Almanya sokaklarındayız şu an ve kardeşimizin söylediği şarkı ta uzaktan kulaklarıma takıldı. Güzel kardeşim merhabalar.
Merhaba.
Çok dertli dertli şarkılar söylüyorsun ya. Bir Müslüm'den, bir İbo'dan, bir Orhan'dan. Neler oluyor kardeş? Sen böyle değildin. Neden yaşarken böyle oldun?
Hayat öyle, kader, kader öyle yazmış bana.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bir Macar amcamız geldi. Yani sen yanlış yere oynuyorsun abi.
Tabii.
Almanlara, Macarlara, yabancılara e, oynaman lazım. Yani şimdi şu az önce söylediğin şarkıyı, türküyü İbo'dan, Ferdi'den, Orhan'dan bir söyle bakalım, baba anlayacak.
Bitti artık her şey, çek gidiyorsun. Arama sorma diyorsun.
Sevgili izleyenlerimiz, anladığını sanmıyorum.
Amazdım bilseydim sana ben ömrümü harcamazdım.
Yüreğine hitap ettiğimizi sanmıyorum. Şu an ben bile bu şarkıda dertlendim.
Bilseydim bir tanem bilseydim.
Ben bile hüzne boğuldum. Bak adam durmuyor bile ya. Bir de Zeyn, bir de Zeyn.
Wiedersehen. Wiedersehen.
Ah bir de Zeyn.
Hiç beklemediğiniz bir anda, hiç ummadığınız bir yerde karşınıza bir kuş çıkabilir. Baykuş.
Cimbombomum benim, biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim? Seninle ağlarım, seninle ağlarım, seninle gülerim. Dortmund'dan dördü yerim, Başakşehir'den dördü yerim. Cimbombomum benim, söyle ne oluyor biricik sevgilim. Sarı, sarı.
Kırmızı. Kırmızı.
Ağlıyoruz dertten kederden. Ne oluyor kardeşim bize? Ne oluyor Cimbom'a?
Ne yapalım abi ya?
Ne oluyor? Dördüncü yıldızı takacağız diye alışkanlık yaptı. Gelenden dört diyoruz, gidenden dört diyoruz. Ne oluyor kardeşim? İşte bir tarafımızda Fenerbahçeli, İşte bir tarafımızda Galatasaraylı.
En büyük Fener. Cimbom.
İşte sevgili izleyenlerimiz, spor bu, kardeşlik bu diyoruz. Bu dördüncü yıldızı kim takacak kardeş bir Fenerli olarak?
Fenerbahçe.
Dördüncü yıldızı kim takacak kardeş?
Cimbom.
Şu dört yemeği bırakırsak sağdan soldan dördüncü yıldız için konuşabiliriz sevgili izleyenlerimiz. Dördüncü yıldızın peşine düştük sevgili izleyenlerimiz. Aradan galiba Kara Kartal çıkacak. Yani Fenerbahçe dördüncü yıldızı takmak için uğraşıyor.
Ne?
Galatasaray'da dördüncü yıldızı takmak için uğraşıyor.
Uğraşıyor.
Ama genelden dört, gidenden dört diyoruz sevgili izleyenlerimiz. Bir Galatasaraylı olarak içime doğuyor sevgili izleyenlerimiz. Galiba bu sene Beşiktaş şampiyon olacak. E, bütün yıldızları bize gökyüzünden <laughs> armağan edecek.
Merhaba.
Ne yaptın?
Ben ne yaptım?
Ne yaptın?
Ben ne yaptım? Bir şey yapmadım.
Dürüst olun. Ne yaptın?
Ne gibi?
Ne yaptın diyorum ben sana. Başka hiçbir şey demiyorum. Ne yaptın?
E, gidiyor.
Nereye gidiyorsun demedim. Ne yaptın? Neden yaptın? Niçin yaptın?
Sen kimsin?
Ne yaptın? Yakışıyor mu sana?
Yakışmıyor.
Ne yaptın? Şimdi itiraf et.
Arkadaşlarıma böcek attım.
Niye yaptın?
Şakasına
Başka ne yaptın? Güzel şeyler mi bunlar?
Kötü.
Kötü. Böcek attın. Sen ne yaptın?
Ben de böcek attım.
Sen de böcek attın. Başka ne yaptın? Ha? Ama konuşmazsanız ben kızmaya başlayacağım. Sen ne yaptın?
Hiçbir şey.
Bak. Acıların çocuğu küçük Emrah gibi durma. Ne yaptın?
Nerede ne yaptım?
Her yerde. Her şeyi söyleyeceksin şimdi.
Gezdim. Arkadaşlarımla oynadım.
Başka ne yaptın?
Eve gittim.
Başka ne yaptın?
Abimlerle oyun oynadım.
Senin gibi bir çocuğa hiç yakıştı mı onlar? Yakıştı mı güzel çocuk?
Yakışmadı.
Bana söylediler biliyor musun? Ne yaptığını. Sen de söyle.
Nerede ne yapmışım ki?
Ne yaptın işte? Sen ne yaptın?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey? İyi hatırla. Ne yaptın?
Bak ne yapıyorsunuz diyor, gördün mü? Gördün mü? O da ne yapıyorsunuz diyor. Bir daha kötü şeyler yapmak yok, tamam mı? Söz mü? Akıllı çocuklarsınız sizler. Bir daha yapmayın, tamam mı? Ne yaptın? Başka ne yaptınız? Bir daha yok değil mi? Kötü şeyler yok.
Yok.
Söz mü?
Söz.
Tamam. Yaklaşın şöyle. Kafalarınızı birleştirin. Birleştir, birleştir. Bakın orada kamera var. Gizli kamera. Bir daha bir şey yapmıyorsunuz değil mi? Şaka da yapmıyorsunuz değil mi? Öpün bakayım Baykuş abinizi tek tek. Sen de öp bakayım. Sen de öp bakayım. Sen de öp bakayım. Bu muydu? Sen mahalledeki bizim yeğenlere niye şey yapmışsın?
Kim yaptı abi?
Gider yapmışsın. Söyle bakalım.
Kim yaptı gider?
Sen yapmışsın.
Ben buradayım abi deminden beri.
Bak dün üç dört gün içinde sen burada çok kişiye gider yapmışsın. Artistik yapmışsın. Niye yapıyorsun sen öyle? Gülme. Niye yapıyorsun abi sen? Ne zannediyorsun sen kendini?
Kime yaptım ki ben bu abi?
Ne zannediyorsun mahallede? Ayıp değil mi senin yaptığın?
Kime yaptım?
Çocukları dövüyorsunuz burada.
Kime yaptım ki ben abi?
Oğlum gülme karşımda, çok ciddi konuş ya. Ayıp değil mi?
Yo ben kimseye yapmadım ki bir şey abi.
Mahallede ne zannediyorsun kendini?
Bir şey.
Ne bir şey?
Hiçbir şey.
En son sen kimi dövdün söyle bakalım. Kimle tartıştın?
Kimseye dövmedim.
Siz yapmadınız mı?
Açsanız.
Vallahi ben buralıyım abi.
Çocukların psikolojisini bozmuşsun sen.
Kime yaptın sen?
Oğlum kim yaptı? <laughs> Ya ben de ne biliyorum kim?
İsmini söyler misin abi? Bu biraz
Ha sen bir iyi bir düşün bak. O biliyor biliyor. Söylemiyor, korkuyor.
Sen biliyorsun yedi korkudan ne?
Söyle.
Hayır ben vallahi ben bilmiyorum.
Kime ne yaptın diyorum ben de sana.
Kimseye ben bir şey yapmadım ki.
Erkekçe söylesene be.
Nasıl bir şey yapmadın ya?
Ya kimseye yapmadım ısrarlı kimseye yapmadım.
Erkekçe söyle.
Gülme karşımda oğlum, ben bir şey konuşuyorum senden ciddi.
Kimseye yapmadım abi vallahi. Yapmadım abi.
Nasıl bir şey yapmadın oğlum? Biz dalga mı geçiyoruz burada? Ne yaptın?
Vallahi bir şey yapmadım diyorum.
Bak koçum ben sana bir daha soruyorum. Ne yaptın diyorum. Bak çok önemli bir soru bu. Ne yaptın?
Ya ben telefonu dedim şöyle arkadaşlar birisi bana küfür etti, ben ona kaykıldım.
Ne yaptın?
Kaykıldım.
Niye kaykılıyorsun? Niye?
Dedim sen bana neden küfür ediyorsun? O dedi sana dedi lan dedi. Döverim dedi seni. Ben de dedim sen kimi dövüyorsun be? O dedi seni dövüyorum dedi. Ne yapacaksın dedi bana başka dedi. Vallahi dedi hiç, hiç kimse de alamaz elimden dedi.
Ondan sonra ne yaptın?
Ya ya, ya kaykıldım işte oradan aldık bizi geldik arkadaşlar. Şimdi.
Sonra ne yaptın?
Sonra eve geldim.
Benimle bir şey konuşurken bana bak bana.
Ama orada aşağıda anılar var.
Berkay bana bak bana. Niye kaykılıyorsun?
Ya işte bana biz telefonda şöyle o arkadaş.
Kimle oğlum ben o bir yoktum.
Benle konuşuyor ya. Sen niye karışıyorsun ki?
Anılarla orada.
E sonra?
Ha, sonra geldik buraya abi, sonra evlere gittik. İşte arkadaş.
İyi bir şey mi kavga etmek?
Hayır.
E niye kaykılıyorsunuz abi birbirinize? Söyle be ya. Söyle be ya.
İşte bana küfür edince benim de zoruma gidiyor.
Küfür etme kardeşim. Küfür iyi bir şey değil diyemiyor musun? Öyle değil mi? Konuşarak. Birbirinize niye be kaykılıyorsunuz be abi? He? Çocukların psikolojisini bozmuşsun be ya.
Kimin bozdum ben be?
Bizim psikolojimizi bile bozdun be ya.
Kimin var?
Bir daha kaykılma, tamam mı? Kimseye. Bak bu son. Tamam. Buydu değil mi?
Kime?
Sen, sen misin o?
Ha abi abi.
Ne için?
Niye çocuğa sen bağırıp çağırmışsın hoca?
Kime be?
Bizim yeğene.
Kim senin yeğen be?
Hasan.
Hangi Hasan be?
Hasan Hasan.
Hangi Hasan?
Ayıp değil mi yani yaptın sana?
Ha git oradan, ne Hasan'ı be sen de.
Kardeş bak.
Hasan kim be?
Öyle hareket yapma şimdi.
Neden?
Niye Hasan'a? Aynısını o çocuğa da yapmışsın sen.
Kim o çocuk be kardeşim? Ben seni tanımam, Hasan'ı tanımam.
Hasan, Hasan diyor.
Ha git oradan be sen.
Hasan'ı tanıyorsun bak. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey. Ne yaptın abi?
Gidisin Tamam.
Bak, ne yaptın abi bak.
Neyi ne yaptım be?
Bak abi yaptı değil mi? Yaptın değil mi?
Neyi be?
Ne yaptın abi?
Neyi ve neyi ne yaptım?
Abi bak bir daha sormayacağım. Ne yaptın?
Bir şey yapmadım be, ne yaptım?
Nasıl bir şey? Bak abi bir daha sormayacağım. Ne yaptın diyorum bak. Ben sana soruyorum ne yaptın?
<laughs> Koyunlara yine yapacağım şimdi, yapacağım.
Koyunlara iğne yapacaksın ha? Emin misin abi? Koyunlara iğne yapacaksın. Kendine yapıyor olmayasın.
Hadi be hemşerim git bir.
Tamam abi. Abi ne yaptın? Bak bir daha söyleyeceğim. Mannheim'dayız sevgili izleyenlerimiz. Zayıflamak isteyenler, kilo vermek isteyenler, verdiği kiloları bir daha almak istemeyenler bize kulak verin diyoruz. Mannheim'da Meryem Doğan'la birlikteyiz. Diyetisyen Meryem Doğan bizlere zayıflamanın sırlarını söyleyecek. Sağlıklı zayıflamanın ama. Sevgili Meryem Doğan, merhabalar.
Merhaba.
Evet. Ee, sevgili Meryem, nasıl e, sağlıklı bir yaşam için zayıflanır ve nasıl başarıyorsunuz bunu? Birçok hastanız var ve zayıflıyorlar size geldikleri zaman, hem de yiyerek zayıflıyorlar.
Aynen o şekilde yapıyorum. Önemli olan sağlıklı beslenmek ve doğru saatlerde doğru şeyleri yemek. Bazı kişiler gelip mesela sabahtan akşama kadar hiçbir şey yemiyorum ama yine de kilo veremiyorum diyorlar. Sır hiçbir şey yememek de değil. Önemli olan her şeyi yiyerek, sağlıklı beslenerek, doğru saatte doğru şeyleri yiyerek kilolardan kurtulmak. Bunun için de bir diyetisyenden yardım almakta illaki bir fayda var.
Sabahtan akşama kadar aç kalmak zayıflamak mıdır? Zayıflar mıyız?
Kesinlikle değildir. Sabahtan akşama kadar aç kaldığımız zaman metabolizmamız hiç çalışmıyor ve çalışmadığı takdirde ne yağ yakıyoruz ne şeker yakıyoruz. Doğru şeyleri doğru saatlerde yememiz gerekiyor.
Ve aynı zamanda da Meryem Doğan'ın da bir avantajı sevgili izleyenlerimiz, sorunlarınızla birebir ilgileniyor. Yani sadece e, terminlerinizle gelip görüşmeniz değil, e, arkada görmüş olduğunuz telefon numarasından e, Meryem Doğan'a da ulaşabilirsiniz zayıflamak isteyenler. Kaç seans veriyorsunuz?
Ben toplam altı seans yapıyorum. Bu altı seansın ilk üç seansını her hafta yapıyoruz. dört, beş, altıncı seansı da ikişer haftaya bir yapıyorum. İsteyen kişilerde seansları uzatıyoruz ideal kilolarına ulaşmaları için. Onun dışında hiçbir ilaç ürünü kullanmıyorum. Benim verdiğim liste diyet ismi altında geçiyor ama bir diyet listesi değil, bir yaşam biçimi. Yaşam biçimi olduğu için uyguladığınız zaman bu listeyi üç sene beş senede kullanabilirsiniz ve yavaş yavaş kilolarımızdan kurtuluyoruz.
Size gelen değerli vatandaşlarımızla görüşüyorsunuz ve kan örneğini aldıktan sonra neyin ona yarayıp yaramadığını da söylüyorsunuz galiba.
Aynen, kesinlikle o şekilde yapıyoruz. İlk ön görüşmemiz tamamen ücretsizdir. Geliyorlar, hepsini e, görüşüyoruz ve e, kan sonuçlarını bana getiriyorlar. Orada e, değerlere bakarak kişiye özel diyet listesi hazırlıyorum.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bizim de dostlarımız, arkadaşlarımız diyetisyen Meryem Doğan'a geldi ve gördüğümüzde yolda tanıyamadık. Sen kimsin dedik. Zayıflamış, bayağı kilo vermiş.
Evet, e, bir arkadaşınız geldi bana ve e, bayağı bir on beş kiloya kadar verdi. Bu da iki buçuk ay bir süre içerisinde oldu. Tabii ki her insanda değişiyor bu metabolizmanın çalışmasına göre.
Ve sana görmüş olduğumuz bu numaradan ulaşabilirler.
Aynen.
Direkt sen çıkıyorsun, direkt sen konuşuyorsun. Ee, ve ilk e, termin, ilk randevu da ücretsiz.
Aynen. Ön görüşme tamamen ücretsizdir.
Vatandaşlarımıza sunduğunuz e, beslenme şekli bir yaşam biçimi aslında. Hastanıza, e, vatandaşımıza neyin yarayıp yaramadığını da söylüyorsunuz.
Kesinlikle önemli olan bir kan sonucundan bir kolesterol değerine, şeker değerine vücutta bakmak. Ben hastalıkların çok derinine inmiyorum ama baş e, sebep olan şeker, tansiyon gibi e, hastalıklarda veya eklem rahatsızlığı hastalıklarında önden onu bildiğim zaman o zaman kişiye özel listemi hazırlıyorum. Kiloları verdikten sonra bir daha kiloyu geri almıyorlar. Bilgilendiriyorum Ve bu altı seansta bir alışkanlık elde edildikten sonra zaten e, kontrol kişinin kendi elinde, disiplin de kendi elinde. Disiplinli bir şekilde bu listeyi uyguladığınız takdirde mutlaka kilolarınızı veriyorsunuz ve bir daha almıyorsunuz.
Bir konuda da vatandaşlarımıza çok yardımcı oluyorsunuz. E, seans fiyatları konusunda inanılmaz uygun, her vatandaşın, herkesin bütçesine uygun fiyatlar sunuyorsunuz. Bu da ayrı bir e, güzellik.
Kesinlikle normalde diyetisyenler ücreti bayağı bir yüksek olduğu için ben de bu branşta yeni olduğum için ve Türkçe olarak yaptığım için biraz da kendimi tanıtmak için e, fiyatları çok düşük tuttum. Yani her e, kişi gelip de rahat rahat bir seans alma imkanını e, sağlamış oluyorum.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bizler de Meryem Doğan'a çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı bir yaşam için zayıflamak istiyorsanız doğru adrestesiniz. Diyetisyen Meryem Doğan Mannheim'da sizleri bekliyor. Size bir telefon kadar yakın. Telefon numarasını görüyorsunuz arkada. Meryem Doğan'ı arıyorsunuz ve Meryem Doğan'la görüşüyorsunuz Mannheim'da. Dünyanın bir yazı bir de kışı var ise Baykuş Show'un bir başı bir de sonu var. Geldik bir Baykuş Show'un daha sonuna. Haftaya yine A T V ekranlarında birlikte güleceğiz, birlikte eğleneceğiz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve A T V ekranlarında kalın. Haftaya Baykuş Show'da tekrar görüşmek üzere.